Gençler, değerli takipçiler, on beş yetmiş beş doksan üçgeninde mevcut kesenlerle oluşan açı dağılımından alfayı saymaya çalışacağız. E B E D eşit verilmiş. D noktası hipotenüsün orta noktasıymış. Mantık olarak şöyle düşünebiliriz. Madem D noktası orta nokta ise orta nokta ile neler kurulabilir? Kenar ortay kurulabilir, orta taban kurulabilir. Biz kenar ortay kurarak özel üçgenleri kurmaya, görmeye çalışalım. Açı dağılımından A D B üçgeni artık taban açıları on beş derece olan ikizkenar üçgendir. on beş derecenin toplamından şuraya düşen açı otuzdur. otuzu gördükten sonra otuzda biz artık eşkenar üçgenler kurabiliriz. Bu kez de B noktasından bir D C yükseklik çizerek otuz altmış doksan üçgeni, bu üçgeni simetriğini alarak da işte eşkenar üçgen kurabiliriz. Buraya taslak bir B D K eşkenar üçgenini kurduk. Bu B D K eşkenar üçgeninde mevcut açı dağılımına girdiğimizde şunları yazabiliriz artık. B K doğru parçası artık D C'ye dik olmuştur. Onu dik olarak göstermeye çalışıyorum. Çünkü burada artık B D K eşkenar üçgeninde D C'nin simetri ekseni olduğu görülüyor. Simetri ekseni üzerindeki bir C noktasının taban köşelerine uzaklıkları eşit olacağından dolayı bu kez de B C K üçgenini biz ikizkenar üçgen olarak görmüş oluyoruz. Mevcut açı dağılımına girmemiz halinde şunları yazabiliriz. E B D üçgeni artık taban açıları on beş derece olan bir ikizkenar üçgendir. B'deki açı dağılımına girdiğimizde altmış on beşten yetmiş beş gelir. O halde K B C'ye düşen açı miktarı on beş olmuştur. B C K üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan dolayı B K C açısı da on beş derece olmuştur. Burada meydana gelen içine yıldız koyduğum üçgenleri karşılaştırdığımız zaman bu yıldızla göstermiş olduğum üçgenler eştirler. Gerekçesini söylerim. Bunların eş olmasının sebebi açı, kenar, açı eşliği vardır. Dolayısıyla biz burada artık B C kenarına da K C kenarına da eşit sembolünü koyabiliriz. Buraya eşit koymamız halinde artık soruyu bitiren üçgen E B C üçgeni olmuştur. Bu üçgen tepe açısı doksan derece olan ikizkenar üçgen olmuştur. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgen olmuştur. Şuralardaki açıları artık kırk beş olarak yazmamız halinde alfayı otuz derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Bu çözüm birde. Hocam ben bunu göremezdim diyenler için ikinci çözümü paylaşıyorum.
İkinci çözümde de yine e, hipotenüse ait kenar ortayı çizmemiz halinde burada oluşan e, A D B ikizkenar üçgenini A B eksenine göre yansıtarak bunun eşini kurabiliriz. Bir başka ifadeyle burada eşkenar dörtgen kurabiliriz. Bu çizimi yaparak yine açı dağılımına girmemiz halinde özel yapıları görmeye çalışacağız. Bunlar artık eşkenarlar. Mevcut açı dağılımı yazmamız halinde eşlikten gelen açı dağılımından şunları yazıp görebiliriz. D'nin simetriği D üssü olsun. Şurası artık doksan derece. Peki burada D üssü D B üçgeni tepe açısı otuz derece olan ikizkenar üçgendir. E noktası simetri ekseni üzerinde olduğundan dolayı E'yi D üssüne birleştirerek burada artık E D D üssünün ikizkenar üçgen olduğunu görebiliriz. Ancak iç bölgede oluşan üçgenlerin ikizkenar olması hasebiyle E noktası D D üssü B üçgeninde çevrel çemberin merkezi olmuştur. Demek ki artık buralardaki açı dağılımı on beş on beş yazıldığında artık E D D üssü üçgenini eşkenar üçgen olarak görebiliriz. Açı dağılımını yazmamız halinde, buralara altmışları yazmamız halinde şuralarda otuzlar var. Bu kez de şunu inceleyelim. Mevcut üçgenlerden e, yine eş üçgenler görüyoruz burada biz. Şuraya da eşit sembolünü koydum. Şuraya yıldız koydum bakınız. A D D üssü yazmaya çalışıyorum. A D D üssü üçgeni eş olmuştur. E, şuradaki B D C açısı on beşlerin toplamından otuz derece geldiğinden dolayı e, A D D üssü üçgeni D B C üçgenine eş olmuştur. Gerekçesi kenar, açı, kenar eşliği vardır burada. Dolayısıyla e, yıldızlı üçgenler eş dedik. Şunu şurada göstermeye çalışıyorum. Bu eşlikten gelen artık e, uzunluk bağıntılarından D D üssü uzunluğu artık B C'ye eşit olmuştur. Üçgenlerin eşliğinden. Dolayısıyla buraya da eşit sembolünü koymamız halinde bu kez de aynı şekilde E B C üçgeninin, bu üçgenin tepe açısı doksan derece olan bir ikizkenar üçgen olduğunu tekrar görmüş oluruz. Soruyu bitiren e, üçgen E B C üçgeni olmuş olur. Tepe açısı doksan derece olan bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı buradan taban açılarını artık kırk beş olarak yazmamız halinde alfayı otuz derece olarak bulmuş oluruz. Değerli gençler, sizler de başka çizimler deneyebilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır.